Necati'nin gayrı redifli gazeli. Dime kim yârda yok cevr ü cefâdan gayrı, ne dilersen bulunur mihr ü vefâdan gayrı. Sevgili de cevr ü cefadan başka bir şey yok deme. Aslında onda sevgi ve vefa dışında her şey var. Beni ağlan beni kim üstüme gelmez ölicek, bir avuç toprak atar bâd-ı sabâdan gayrı. Siz asıl benim halime ağlayın. O kadar yalnızım ki öldüğüm zaman bile cenazemi kaldıracak, mezarıma gelecek bir kimse yok. Sadece mezarıma bir avuç toprak atan seher yelinden başka. Şair bu beytte kuvvetli bir garip tablosu oluşturmuştur. Ben o kadar garip ve kimsesizim ki öldüğüm zaman cenazemi bile kimse kaldırmaz. Sadece bâd-ı sabah mezarıma bir avuç toprak atar. Burada hemen aklımıza Yunus'un bir garip ölmüş diyeler, 3 gün sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin mısraları geliyor. Bu beyit içinde barındırdığı hüzün dolayısıyla şiirin şah beytidir. Elif-i kâmetin ile kaşına ra diyeli, gönlümü eğleyemez kimse bu ra'dan gayrı. Senin boyuna elif, kaşına ra dediğim zamandan beri hiçbir şey bu ra'ya benzeyen kaşından başka gönlümü eğlendiremiyor. Veya buradan, yani senin kuyundan başka bir yerde gönlüm eğlenmez oldu. Şair bura kelimesini iham sanatı içinde kullanmıştır. Hat u halin elemi yetmedi mi gönlüme kim? Çeke hicr ateşini bunca beladan gayrı. Senin yüzündeki ayva tüylerinin ve siyah Hindu beninin verdiği üzüntü bana yetmedi mi ki bunca belalardan sonra bir de ayrılık ateşi çektiriyorsun? Ne garaz eyleye uşşak visalin var iken, ne murad eyleye bimar devadan gayrı. Aşıklar sana kavuşmak varken daha neyi isterler? Hasta şifa bulmaktan başka ne isteyebilir ki?
Dud-ı ahım ne acep göklere tutsa yüzünü, aşıkın kimisi var ola dudağdan gayrı. Ahımın dumanları yüzünü göklere tutarsa sen ona hayret etme. Zira aşığın Allah'tan başka kimi var ki? Yüzüne tutsa Necati ne acep haclet elin, nesi var yüze gelir desti duadan gayrı. Necati, utanma elini yüzüne tutarsa, sen ona şaşırma. Onun neyi varsa yüzüne gelir, dua elinden başka.